Şöyle değişik bir kaya türü çıktı önüme. Bakın şurası. Bu dağın tepesinde kapalı bir yer gibi gözüküyor dostlar. Tabi yanı başında da değişik kaya türleri var. Şimdi buraları birlikte gezeceğiz bakalım. Bugün bu tepedeyiz. İlk dikkat çeken yer burasıydı. Bunu gösterdim. Bakın hemen şu yan tarafta da bir yer var ama burayı sanırım yıkmışlar. Şöyle değişik bir kapama varmış. Burayı artık yıktılar mı veyahut da normalde doğal olarak mı yıkıldı bilmiyorum. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Başka önümüze neler çıkacak? Güneş biraz karşıdan vuruyor dostlar. Benim göstereceğim yer burada da bir yer vardı. Bakın o kadar güzel yerler ki. Hemen şu kayanın altında şöyle değişik bir üçgen şeklinde bir işaret var. Yanında da yuvarlak. Artık bu neyi temsil ediyor bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. Evet, yolumuza devam edelim. Evet, asıl göstereceğim yer burasıydı. Karşıda arkadaşlar bir kapalı kaya mezar gibi gözüküyor. Tabi yandan bir şey benzemiyor ama şöyle ön tarafta baktığınızda daha net anlayabilirsiniz. Bakın hemen şurası. Şöyle önce bir uzaktan görelim. Çok güzel bir yer. Etrafını bir görün.
Arkadaşlar o kadar güzel ki şöyle bir yanaşalım bakalım. Bu gerçekten kapalı bir kaya mezarı mı? Yoksa doğal mı bilmiyorum ama gerçekten dikkat çekici olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Şöyle yanaşalım. Burada çok keskin işaretler var. Şöyle bir yandan göstermeye çalışayım. Kapağını göstermeye çalışıyorum dostlar. Horasan harçları var mı diye bakıyorum. Genelde böyle yerlerde Horasan harçları olur. Şöyle tepeye hakim bir yerde. Genelde bunlar arkadaşlar uzaktan anlaşılır. Yakında gittiğiniz zaman normal bir kaya parçası gibi gözükür. Ama uzaktan böyle baktığınızda çok süper görünürler. Evet. Tabii bu kaya mezarları gerçekten bu kaya mezarıysa burada tek olmaz. Kaya mezarlarının yanında ille de başka kaya mezarları da vardır. Bu çalıların arasında saklı olabilme ihtimali de var. Bu çalıların arasında gezmek çok zor. Tırtırlı bir bitki. O yüzden sadece burayı görebildim. Değişik kaya türleri de var arkadaşlar. Hemen bu kaya mezarımızın yanında şöyle bir kapak şeklinde kapatılmış yerler de var. Evet. Güzelim de bir manzarası var.
O kadar güzel ki arkadaşlar. Şöyle her tarafını bir görün istiyorum. Şu manzaranın güzelliğini görüyor musunuz? Burada tabii çok değişik kaya türleri de var arkadaşlar. Şöyle bir üç tane kaya yan yanında. Bu tepede gezdikçe, dolaştıkça önüne bir şeyler çıkıyor arkadaşlar, bakın. Şurada tek bir taş var. Ona bir bakalım. Neyin nesiymiş? Bakın arkadaşlar, uzaktan nasıl gözüküyor. Yanına dediğim gibi yaklaştıkça bir değişik gözükür ama uzaklaştıkça insanın gözüne bir daha değişik gözüküyor. Hemen şurada bir kayamız daha var. Ona bir bakalım. Ve şöyle bir kayamız var. Üstüne çıkalım. Manzaranın keyfini çıkaralım dostlar. Evet dostlar, bugün de bu tepedeydik. Birlikte dolaştık, gezdik. Arkadaşlar, gördükleriniz doğal da olabilir, gerçek de olabilir. Amacımız doğayı gezmek, gezemeyen dostlarımıza böyle yerleri gezdirmek. Ben de fırsat buldukça gezebiliyorum artık. Eskisi gibi gezemiyoruz, dolaşamıyoruz. Tabii ki siz dostlarımın sayesinde, siz beğenip like atıp abone olursanız bu gibi videolar devam eder arkadaşlar. Amacımız böyle yerlere zarar vermek kesinlikle değil. Böyle yerlere zarar verenleri de pek sevmem. Amacımız eskide insanlar nasıl yaşamış, nerede yaşamış, yerlerini öğrenmek, görmek, eski izleri var mı görmek. Bunları da siz dostlarımla paylaştım, mutlu oluyorum. İnşallah bugünkü videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olursanız böyle güzelim videolar devam edecek. Bugünkü videom da buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.